Merhaba arkadaşlar. Şimdi tam sayılar 2'deyiz. Burada ardışık sayılardan başlayacağız. Arkadaşlar ardışık sayılar demek aralarındaki fark 1 olan ve ard arda gelen sayılar demektir. Eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3 ve devamı gibi. Burada bileceğimiz şey şu. Örneğin ardışık iki tam sayı dediği zaman birinci sayınız n ise diğeri n artı 1 olacak. Hatta bir sonraki n artı 2 olacak. Yani birer birer artacak, tamam mı arkadaşlar? Artış kaçar kaçar? Birer birer ardışık sayılarda. Birinciyi n seçtik. Diğeri n artı 1, n artı 2 öyle gider. Şimdi ardışık çift ve tek sayılara gelirsek ardışık çift sayıları biliyorsunuz. Eksi 2, 0, 2, 4, 6 böyle gider. Teklerse zaten eksi 3, eksi 1, 1, 3, 5, 7 vesaire. Şimdi ardışık 2 çift tam sayı derse örneğin bir tanesi n ise diğeri n artı 2 olacak. Aralarındaki fark 2 olacak arkadaşlar. Bakın 0 ile 2 arasında 2 fark var. Bununla bunun arasında 2 fark. İkişer farkla artar ya da azalırlar. Ardışık çift sayılar. Ardışık tek sayılar da ikişer ikişer artar, ikişer ikişer azalırlar. Dolayısıyla iki tane sayı yazmanız gerektiğinde biri n ise diğeri n artı 2. Ardışık çiftlerde. Ardışık teklerde de aynı şey geçerli. Örneğin ardışık tek 3 tam sayı yazayım. A, diğeri ne olacak? A artı 2 olacak. 2 fazlası. Bir sonraki ne olacak? 2 fazlası A artı 4 olacak. Fark 2'dir. Burada bileceğimiz şey bu ikisinde ardışık çift ve ardışık tek sayılarda fark 2'dir. Bu normal ardışık sayılarda ise fark 1'dir arkadaşlar. Bunu bileceğiz. Hemen örneklerde yapalım. Örneklerde yapalım bunları. Ardışık 4 tam sayının toplamı 46 ise bu sayılardan en, en büyüğü kaçtır? Hemen ardışık 4 tam sayı yazayım. Mesela biri A ise diğeri ne olacak? A artı 1. Sonraki A artı 2 ve bir sonraki tabii ki A artı 3. Bunların toplamı 46 olacak. Bakın bu birinci sayı, bu ikinci sayı, bu üçüncü sayı, bu dördüncü sayı. Şimdi bunları toplayalım. 1, 2, 3, 4 tane A var. 4A artı sabit sayılara bakalım. 1, 2 daha 3, 3 daha 6 eşitmiş 46'ya. Bu 6 hop eksi diye geçer. 4A eşit olur. Bu buraya eksi geçince 40. 4A 40 ise her iki tarafı 4'e bölün. A ne olur? 10 çıkar. A 10'muş. <clears throat> O zaman bu A ilk sayınız 10. Bir sonraki A artı 1, bir fazlası 11. Bir sonraki 10 artı 2 12. Tabii bir sonraki de 13 olacak. A 10 olduğu için 3 fazlası 13. Neyi soruyordu? En büyüğü. En büyüğü 13'tür arkadaşlar. Yapıştırıp geçiyoruz. Diğerine. Ardışık 3 tek sayının toplamı 33. Bak 3 tek sayı diyor. Süper. Fark 2 olacak, tamam mı bu sefer? Hemen yazayım. Mesela n, n artı 2 ve n artı 4. Ardışık 3 tane tek sayı yazdım. Aralarındaki fark 2 olacak şekilde ayarladım. Bunların toplamı da 33'müş.
Hemen toplayalım. Toplayalım. N, N, N. 3 tane N var. 3N. 2 ve 4 var. Onlar da toplarsan 6 yapar. Eşittir 33 oldu mu? Evet. Şu 3 olmadı ama. Heh, şimdi oldu. Bu 6'yı hop eksi diye karşıya at. 3N eşittir. 33'ten 6 çıkar. 27. 3N 27 ise her iki tarafı 3'e bölersen N 9 çıkar. Bunu 3'e bölünce N olur. 27'yi 3'e bölersen 9 olur. Demek ki neymiş? N harfi 9'a eşitmiş. Neyi soruyordu bize? Bu sayılardan en küçüğü kaçtır? En küçüğü n'dir? N 9'dur. Bir sonraki n artı 2'dir. 11. Bir sonraki n artı 4'tür. 13. Gördünüz mü? 9, 11 ve 13'müş bu bahsettiği 3 ardışık tek sayı demek ki. En küçüğü n'dir? O da 9'dur zaten. 9 diyorum. Yapıştırıyorum. Ve bir arkadaki örneğe geçelim. Burada ne diyor? N artı 6 ile 2n eksi 4. Buna ne diyorum? Buraya n diyorum. Olmadı. N artı 6 ile 2n eksi 4. Heh, şimdi oldu. Ardışık 2 çift. Hemen altını çiziyorum. Çok önemli. 2 çift tam sayı olduğuna göre n'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? Arkadaşlar bunlar ardışık ama hangisinin büyük hangisinin küçük olduğunu söylememiş. Ya da sırayla ardışık sayı da dememiş. Demek ki bu da büyük olabilir, bu da büyük olabilir. İki ihtimal var. Sıralama vermediği için. Önce şunu küçük, yani n artı 6'yı küçük kabul ediyorum. 2n eksi 4'ü de büyük kabul ediyorum. Bu büyük, bu küçükse aralarındaki fark 2 ise bu küçüğe 2 eklersem büyüğüne eşit olur. Doğru mu? Evet. Ne oldu? N artı 8 eşittir 2n eksi 4 oldu. Bu eksi 4 karşıya artı diye geçti. 8 de burada var. 12. Bu n karşıya eksi geçerse 2n'den bir tane n çıkarsan da n kalır. N 12 olabilir arkadaşlar. Birinci ihtimal bu. İkinci ihtimale bakalım. Bu sefer de bu küçük olsun. Yani 2n eksi 4 küçük olsun. N artı 6 büyük olsun. Bu küçüğüne 2 eklersem büyüğüne eşit olur. Ne olur burası? 2n eksi eksi 4 artı 2 de eksi 2 yapar. Eşittir n artı 6. Buradaki eksi 2 hop artı 2 diye geçti. 6 ile beraber 8 olur. Buradaki n buraya eksi n diye geçer. 2n'den bir tane n çıkarsanız n kalır. N eşittir 8 oldu burada da. Demek ki birinci ihtimalde n 12 olabilir. İkincisinde n 8 olabilir. Ne diyor? N'nin alabileceği değerlerin toplamı kaçtır? 8. 8, 12 daha 20. Toplamı 20 yapabilir arkadaşlar. Dediğim ve attım gitti. A, B, C ardışık çift tam sayılar. Hemen şu çiftin altını tekrar çizdim. Aralarındaki fark 2 olacak demek ki. Ve bir sıralama vermiş. C B'den büyük, B de A'dan küçük. Şunu bileyim. Bunlar arasındaki fark 2'dir. Tamam mı?
2'dir. Dolayısıyla A ile C arasındaki fark ne olur? 4 olur. Bu bundan 2 büyük. Bu da bundan 2 büyük olduğuna göre sırayla ikişer farklı olacak. En sondaki yani en büyük olan da en küçükten 4 büyük olacak. Hocam bunu korsan yapabilir miyiz? Tabii ki yapabilirsin. Mesela bunu şöyle seç. 6, 8, 10 seçebilirsin. Nasıl olsa ardışık çift sayılar 6, 8, 10 seçip yerine yazarsan da olur. Ama ben şimdi önce bir teorik yapayım. B eksi A'nın karesi. Şimdi B'den A'yı çıkarırsan B A'dan 2 büyük olduğu için B'den A'yı çıkarırsan sonuç 2 olur. Karesi diyor 2'nin karesi artı C eksi A. C büyük A küçük. C'den A'yı çıkarırsan ve C A'dan 4 fazla olduğu için C eksi A 4 olur. Karesini alırsın 4'ün karesi artı B eksi C. Şimdi B'den normalde C'yi çıkaramazsınız. B küçük. B'den C'yi çıkarırsan sonuç eksi 2 olur. Çünkü bu küçük olan bu büyük olan. Eksi 2'nin karesi olur. 2'nin karesi 4. 4'ün karesi 16 artı eksi 2'nin karesi de 4'tür. Toplarsanız 24 yapar. Bu ifadenin cevabı 24'tür. Bir de korsan deneyelim mi? Hemen şunu atayım. A'yı 6, B'yi 8, C'yi de 10 seçtim diyelim. B eksi A. 8'den 6 çıkarın 2. 2'nin karesi bakın yine 4. C eksi A. C'yi 10 seçmiştim. B'yi de 6 seçmiştim. 10 eksi 6 ne yapar? 4. Karesi 16 zaten aynı şekilde yazdım. B'yi 8, C'yi 10 seçmiştim. 8 eksi 10 eksi 2 yapar. Karesi yine 4 yapar. Toplamları yine 24 yapar diyorum ve bunu da sallıyorum. Evet, şimdi buraya gelelim. Hızlı toplama yani Gauss toplamı. Arkadaşlar bu Gauss matematikçilerin prensidir. Süper bir adamdır. Şöyle bir yöntem bulmuş. Şimdi ilkokuldayken Gauss öğretmeni birden 100'e kadar sayılar yazmış. 1 artı 2 artı 3 artı diye. Ve bunları toplayın demiş. Herkes amele gibi uğraşırken Gauss süper bir yöntem bulmuş. Yaklaşık 10 yaşında, daha ilkokulda. Demiş ki burada kaç tane terim var? 100. Çarpı. Bu terimlerin ortalaması kaçtır? Baştakiyle sondakini toplayıp 2'ye bölmüş. 101 bölü 2 demiş ve bunları çarpmış. 2'ye bölün. Şurayı sadeleştiriyorum. 50. 50 çarpı 101 ne yapar? Şu 5050 demiş. Cevabı yapıştırmış. Hocası da şok olmuş. Neden? İlkokulda bir çocuk böyle bir yöntem bulup bunu yapamaz. Ama dahi Gauss, matematikçilerin prensi bunu yapmış ve biz hala kullanıyoruz. Yöntem şudur arkadaşlar. Birden başlayıp n'e kadar giden sayıların hızlı toplamı son terim çarpı son terimin bir fazlası bölü 2'dir arkadaşlar. Niçin bu şekilde yapıyoruz biliyor musunuz? Burada n yani n terim sayısını belirtir. N artı 1 bölü 2 de ortalamayı belirtir. Terim sayısıyla ortalamayı çarparsanız size sonuç verir arkadaşlar. Şuradaki örnekte hemen yapayım. Birden n'e kadar sayılarımı toplamış. Diyeceksin ki yani n burada kaç? 40. Birden 40'a kadar sayıları toplamış. O zaman 40 çarpı bir fazlası 41 bölü 2 diyeceksin. 2 ile 40'ı sadeleştir 20.
Bu da ne yapar? 20 çarpı 41 820 diyeceksin. Toplamları 820'dir arkadaşlar. Diyorum ve bunu atıyorum. Evet. Terim sayısıyla ve ortalamayla bu işi yapalım. Gauss ne demişti? Terim sayısını bulacağız. Terim sayısı arkadaşlar son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı artı 1 ile bulunur. Son terimden ilk terimi çıkaracaksınız. Bölü sayılar kaçar kaçar artıyorsa bu artış miktarına böleceksiniz ve en sonunda 1 ekleyeceksiniz. Ortalamaya gelince iki sayının ortalaması nasıl bulunur? İkisini toplar 2'ye bölersin. Son terimle ilk terimi toplayıp 2'ye böleceksin. Daha sonra terim sayısını buldun, ortalamayı buldun. Bu ikisini çarparsan sana toplamı verir. Şu örnekte yapalım. Örnek üzerinde daha güzel anlıyoruz. 10'dan 10, 14, 18 diye 90'a kadar gitmiş. Bunların toplamı kaçtır? Hemen TS'yi bulayım. Yani terim sayısı. Neydi terim sayısı? Son terim eksi ilk terim. Son terim 90. İlk terim 10. Son terim eksi ilk terim bölü artış miktarı. Kaçar kaçar artmış? Bak 4'er 4'er. 10'dan 14'e. 14'ten 18'e. 4'er 4'er arttığına göre bölü 4 artı 1 diyorum. 90'dan 10 çıkar 80. 80'i böl 4'e 20. 1 ekle 21. Burada 21 tane terim var. 1, 2, 3, 4 tık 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 giderseniz şu 21. terimdir. Terim sayısını buldum. Ortalamayı da bulayım. ORT eşittir. Ortalama neydi? Son terim 90 artı ilk terim 10 bölü 2. 2 tane sayı olduğu için 2'ye bölüyorum. 90 artı 10 ne yapar? 100. 2'ye bölersem 50. Terim ortalamayı da buldum, 50'ymiş. Toplam neydi arkadaşlar? Toplam eşittir 21 yani terim sayısı çarpı ortalama 50. Bu ikisini çarparsanız şu mu yapıyor? Evet. 5 ile 21'i çarpın 105, bir de 0 ekleyin. 1050. Bunların toplamı 1050'dir arkadaşlar. Eşittir. Eşittir. 1050'dir diyoruz. Sağ olsun Gauss sayesinde ve fırlatıyorum. Şuradaki örneğe bakalım. Burada da demiş ki 5 artı 6, 7, 8 tık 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 61'e kadar bu sayıların toplamı nedir? Şöyle bir bakıyorum. Ya diyorum keşke şurada 1, 2, 3, 4 olsaydı, gördünüz mü? 1, 2, 3, 4 olsaydı fıstık gibi n çarpı n artı 1 bölü 2 formülünden yapardım. Niye yok ki? Ben ekleyeyim hemen. 1 artı 2 artı 3 artı 4 artı. Bu eklediklerimi biraz sonra çıkaracağım. Şimdi ne oldu? 1'den 61'e kadar sayıların toplamı oldu mu? Evet. Ne diyorduk? Son terim, son terimin bir fazlası bölü 2. Şu 2'yi 62 ile sadeleştirsen 31. 61 çarpı 31 olur arkadaşlar. Onun da cevabı nedir biliyor musunuz? 1891. Kafadan yapmadım, daha önce yapmıştım. 1891 arkadaşlar. Ama bu 1891 içinde fazlalık var. Şu fazlalıklar. Ne kadar fazla ekledim? 4, 3 daha 7, 9, 10. Şu 10 fazlalığı eklemiştim. Tekrar çıkarıyorum. 1891'den 10'u çıkarırsan da 1881'dir. İşte şunların toplamı. Hop. Bunların hepsi 1881 yapar arkadaşlar. Bir alttaki örneğe geçelim.
4 artı 10 artı 16 tık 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 124 kaçtır diyor. Hemen TS'yi buluyorum. Yani terim sayısı. Son terim 124'ten ilk terim 4'ü çıkarıp bölü artış miktarı kaçar kaçar artıyor? 6'şar 6'şar, gördünüz mü? 10, 4, 10, 16 diye artış miktarını bölüyorum. Artı 1 diyorum. 124'ten 4 çıkar 120. Bu 120 bölü 6'ya 20. Bir de burada var 21. 21 terim var. Tamam. Ortalamayı bulalım. ORT eşittir. Son terim 124 artı ilk terim 4 bölü 2 ne yapar? 128 bölü 2 64 yaptı mı? Bu sayıların hepsinin ortalaması 64'tür. Hepsini 64, 64, 64, 64 olarak görebilirsiniz. Ve böyle 21 tane de 64 olduğunu düşünün. Tabii ki bunların toplamı ne yapar? Toplam eşittir 21 çarpı 64. Bunun da cevabını söyleyeyim. Tabii ki bunu da kafadan yapmadım. Daha önce yapmıştım. 1344. İşte bu sayıların toplamı 1344. Bir şey eklemediğim için başta tekrar çıkarmama gerek yok. Sonuç 1344'tür diyorum ve kağıdımı uçuruyorum. Oba, attım. Evet, bayağı uzağa gitti. X ve Y birer pozitif tam sayıdır. Arkadaşlar şu sorunun üstündeki açıklama kısmını lütfen iyi okuyun. Bakın birer pozitif tam sayıdır diyor. Sıfır falan kullanamayacağız. 3x artı 4y eşittir 68 ise x'in alabileceği en büyük değer kaçtır? Tabii ki x'in en büyük değerini istiyorsam yanındaki y'ye en küçük değerini vereceğim. Doğru mu? Ne verebilirim mesela y'ye? 0 verebilir miyim? Birer pozitif tam sayı dediği için veremem. 1 verebilir miyim? Vereyim. Y'ye 1 verirseniz 4 kere 1 4 yapar. Karşıya eksi olarak atın. 64 yapar. Burada ne kaldı? 3x. 3x 64 olabilir mi? 64 3'e bölünmüyor. Ya da 3'ü hangi tam sayıyla çarparsanız 64 eder? Etmez. Demek ki y'ye 1 verince sonuç çıkmıyor arkadaşlar. Bir netice alamadım. Y'ye 2 vereyim. 2 kere 4 ne yapar? 8. Karşıya eksi olarak atarsanız ne kalır? 60 kalır. Burada ne kaldı? 3x. 3x 60 edebilir mi? Evet. Çünkü 63'ün katıdır. Rakamları toplamı 3 ve 3'ün katı gördünüz mü? 6. 3x 60 ise her iki tarafı 3'e bölün. X'e çıkar 20. X en fazla 20 olur dersin, yapıştırırsın. Nasıl bulduk? Buna küçük değerler vererek buna kalan en büyük değeri bulduk. X'e kalan en büyük değeri bulduk diyorum. Tabii bu ikinci, üçüncü adımda hemen çıktı. Bazen birkaç sefer daha denemek gerekebilir. Evet, konuşabilsem bile. Buraya gelelim. 6x artı 15 bölü x ifadesi bir tam sayı belirttiğine göre x'in kaç farklı tam sayı değeri vardır? Burada bir tam sayı varmış. Nasıl yapabiliriz? Burada bir tam sayı varsa buradaki bölünmenin kesinlikle gerçekleşmesi gerekiyor. Yani yukarıdaki ifadenin aşağıya bölünmesi lazım. Şu an kesirli olmaz. Şu toplama işleminden ayırıyorum. Diyorum ki 6x bölü x artı 15 bölü x. Hocam neden ayırdık? Çünkü buradaki x'ler sadeleşecek, tamam mı? Kesirli işlemlerde biliyorsunuz paydalar eşitse üstler toplanıyordu ya. Bu bir sonraki adımı ben bir önceki adıma geldim.
Sonra diyorum ki bu x'ler sadeleşse 6 artı 15 bölü x haline geldi mi? Geldi. Hemen şu kalemin rengini değiştireyim. Demek ki x 15'i bölen bir tam sayı olmalı. Ne olabilir? 15'i bölen 1 olabilir, 3 olabilir, 5 olabilir, 15 olabilir. Başka? Negatifleri de var. Eksi 1 olabilir, eksi 3 olabilir, eksi 5 olabilir, eksi 15 olabilir. Çünkü x bir tam, x'in kaç farklı tam sayı değeri var diyor. Pozitif tam sayı falan demiyor. Negatifleri de kullanabilir. X 1 olursa, 3 olursa, 5 olursa, 15 olursa bu 15 bu sayılara bölündüğü için çıkacak tam sayı 6 ile toplanır ve bu ifadenin tam sayı sonuçları ortaya çıkar arkadaşlar. X'in 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane tam sayı değeri vardır diyorum ve bunu da uçuruyorum. Bu soruya geçelim. A ve B pozitif tam sayılar. Güzel. Yani 0 hariç 1, 2, 3, 4, 5 diye kullanabileceğim sayılar. Şu çarpma işlemi 12'ymiş. Eşitliğini sağlayan kaç farklı A artı B değeri vardır? Şimdi arkadaşlar iki tane sayı çarpılmış. Şunu bir sayı gibi düşünün. Şunu da bir sayı gibi düşünün. Sonucu 12 olmuş. Neler olabilir? 1 çarpı 12 olabilir değil mi? Başka? 2 çarpı 6 olabilir. 3 çarpı 4 olabilir. İşte 4 çarpı 3 olabilir. 6 çarpı 2 ve 12 çarpı 1 olabilir. Yani şu parantezin içi 1, 2, 3, 4, 6 ve 12 olabilir. Yine aynı şekilde bu parantezin içi de bunlar olabilir. Bunların hepsinin sonucu çarpımları sırasıyla 12 yapar. Bununla bunu çarpın. 12, 12, 12. Ve ne diyor? A artı B kaç farklı değer alabilir? Bakın. Rengi değiştiriyorum. Bu içerisi A eksi 3 1 ise ilk ihtimali hesaplıyorum. Diğerlerini görmeyin. Yani buranın içerisinin 1, buranın içerisinin 12 ettiğini düşüneceğiz şimdi. Bu içerisi 1 ise demek ki A 4'tür. 4 eksi 3 1 yapar. A 4'tür birinci ihtimalde. Burası komple 12 ise B 9'dur. 9 artı 3 12. Toplamları ne yapar? 13. A artı B 13 olabilir. Şimdi ikinci ihtimale geçin. Yani 6, 2 ve 6'nın ihtimaline. A eksi 3 2 ise A ne olacak? 5 olacak. 5 eksi 3 2'dir. A 5 olacak. B artı 3 6 ise B ne olacak? 3 olacak ki 3 artı 3 6 etsin. Toplamları ne olabilir? 8 olabilir. Bir alttaki ihtimale geçtim. Artık bunları görmeyin, tamam mı? Şu ikisine bakıyorum. A eksi 3 3 ise A 6 olacak. 6 eksi 3 3 olacağı için. Ve tekrar B artı 3 4 olacaksa B 1 olacak. 1 artı 3 4 edecek. Toplamları ne olabilir? 7. Bir alttaki ihtimale geçiyorum. A eksi 3 4 ise A 7 olacak tabii ki. B artı 3 3 ise B 0 olacak. 0 artı 3 3 diye 0 tam yazarken bir dakika ne demişti? AB pozitif tam sayılar. B 0 olmaz. B 0 olduğu zaman B artı 3 3 yapacak. B 0 olmayacağına göre bu ihtimal olmuyor arkadaşlar. Şu ihtimal en son ihtimal olmadı.
Yine aynı şekilde B artı 3 2 de yapamaz. O zaman B'nin eksi 1 olması lazım. Eksi 1 3 daha 2 yapar. Halbuki pozitif tam sayılar olduğu için eksi 1, 0, eksi 2 gibi değerler alamaz. Bundan sonrakiler dolayısıyla olmuyor arkadaşlar. Toplam A artı B'nin alacağı 1, 2, 3 tane farklı değer vardır. Nerede? Burada yapıştır. Bakıyorum bitmiş. Evet arkadaşlar, bu tam sayıların soru çözüm videosu var. Onu da izleyin. Görüşürüz.